Gelmiş bir hoş geldin bile demiyor.
Büyük sanatçı havalar abi.
Abi alalım mı havasını?
Hadi bir koşu fırla.
Allah kahretsin. Koş lan koş, kaçırmayalım, koş hadi.
Abi. Neredesiniz lan?
Anca abi.
Abi onu alacağım lan. Var mı? Ne yapayım lan sana?
Abi sakata gelmeyelim.
Kimse yok abi. Sık istiyorsan.
Yok, sıkmayacağım. İsmail bıçağını ver. Elini ver lan.
Abi nasıl oluyor mu sence?
Beceremiyorsan çalma lan.
Ya var ya, Mahir olsa ne güzel öttürürdü şimdi biliyor musun?
İnşallah konuşma.
Çıkar çıkar çıkar.
Kimlikleri çıkar.
Ne yapıyoruz abi?
Hiçbir şey. Sakin olun, tamam mı?
Buranın sahibi kim? Cevdet hanginiz Cevdet ha?
Benim, buyurun memur bey. Benim.
Ne oluyor beyler?
Ne ne oluyor lan? Ne ne oluyor lan?
Gel bakalım böyle.
He?
Kimi taktı borcunu?
Müteahhidin biri. Kadıköy'de inşaatı var.
Hı hı.
Gündüzleri hep şantiye.
Cevdetler yola çıktı Rıza baba. Dört kişiler.
Önce şu müteahhiti dövüyoruz. İşçiler karışmaya kalkarsa silah çekiyorsunuz. Herif parayı vermezse hemen ayağına sıkıyorsun İsmail. Herkes anladı mı?
Tamam abi, anladık.
Hadi beyler rastgele.
Abi seninkiler arıyor.
Aç.
Getirdiler abi.
O kadarını satabilmişler abi.
Millet elini ayağını çekti bu eroinden abi. Taş işine girmek lazım. Müptelası çok.
Bakarız, acelesi yok. Emre getirdim borcunu.
Yok abi. Kardeş de yok ortada.
Tamam. Görünelim mi şuna?
Buyur abi.
Bunun kardeşi olacak nerede?
Daha haber gelmedi abi. Dolanıyordur, çıkar bir yerden.
İyi. Söyle dikkatli olsunlar.
Tamam.
Yürüyün hadi.
Bunu ne yapacağız?
Bir saate alıyorum seni. Tamam eyvallah. Bana bakın, ben bugün yarın yokum. İnce bir mevzum var. Yokluğumu belli etmeyeceksiniz. Bu mekanda toz işi de devam edecek. Tamam.
Sen merak etme abi.
Bana beş bin lira versene kasadan.
Buyur abi. Emre'yi bulduk abi. Gökhan kafeslemiş.
Yürü gidelim, söyle çaktırmasın.
Uyandırma adamı. Serdar abiye bak be. O kadar işin gücün arasında karıya kıza kaçtı yine.
Kıskanma oğlum. Senin yüzüne bakan yok tabii.
O kadar para bende olacak. Kim kime bakıyor?
Çok konuşma bak müşteri geldi.
Al işte.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Ne zaman çıkarsınız?
Çok kalmayacağız merak etme. Polis.
He?
Atın silahı! Polis! Tamam mıyız? Şş, Serdar hanginiz lan? Hanginiz?
Serdar abi yok, kaçırdınız.
Ne demek lan kaçırdınız? Nerede şimdi?
Aleme gitti. Bir iki gün gelmeyecek.
Allah kahretsin ya. Keşke bekleseydik be abi.
Nereden bileceğiz oğlum ya? Hadi yürü. Yürü.